Sabahın erken saatlerinde uyandı, yüzünü yıkadı, makyajını yaptı ve hazırlandı. Dışarı çıkmak için her şey hazırdı ama o karantinada olduğunu unuttu. Aklına gelince balkona çıkıp kahvesini içip tekrar içeri
Hepsi bitti, hepsi gitti. Sevgin gibi. Ellerini getir, yüreğim hepsi.
Çekemiyorsan beni çatla geber.
Bu dünya ne? Sana ne de bak. Hatice değil mi? Kız Hatice!
Girl, we fucked up that part, bitch. Ooh.
I accidentally unfollowed Charlie. Charlie, don't you
Mama, please don't you cry. I'm
Pew, pew, pew. Pew, pew, pew. Hold up. Wait a minute. It's a chopper.
Sen mekanın sahibiysen ben de ormanın sahibiyim. Koca ayak babana bak. Avcılık böyle yapana hak. La bebe koş, la bebe coş. Sen Murat 124, ben Porsche.
Kankamla biz çatlayın siz.
Nasıl alırsın kahveni?
E yapmışsın ya abla.
Kız ben onu mu soruyorum? Böyle mi alırsın? Böyle mi alırsın?
Şurup gibiyim şurup, turp gibiyim turp turp. Ben ateş sen barut. Öptüm seni şah.
Derslere çalış Ahmet. Derslere çalışarak notları yükselt Ahmet. Fen, bero, sen zero.
Anne ben kendim yıkansam. Sen iyi yıkanamıyorsun, geç.
Anne ne yapıyorsunuz? Kardeşini yıkıyorum oğlum. Anne yıkıyor musun, derisini mi yüzüyorsun çocuğu?
I ain't no princess, I'm a queen.
Yeah. Let me check my chest, my breath right quick. He ain't never seen it in a dress like this. He ain't never even been impressed like this. Probably why I got him quiet on the set like this.
Let's do a song, but
My head to my toes is all real and you know. Fresh and cool, it's just What I do. T R Q E J K C K S O N D E. Change it up. Working at a grown-up job. Never.
Seni çok seviyorum. Acaba bana aşık olur musun? Kimse bana aşık olmuyor. Bak benim tacım parlak üstelik.
'Cause you know that Piggy, I'm your biggest hater. I run from you until you catch me. Piggy, piggy, piggy.
Hadi herkes en sevdiği kanalı söylesin. Tabii ki de silah zoruyla söyletmiyorum. At kafası, at kafası, at kafası. Enes Batur.
Maybe I'll be Tracer.
I'm already Tracer.
What about Widowmaker?
I'm already Widowmaker.
I'll be Bastion.
Nerf Bastion.
You're right, so Winston.
I wanna be Winston.
I guess I'll be Genji.
I'm already Genji.
Then I'll be McCree.
I already chose McCree.
Baby, you got lucky 'cause you're rocking with the best. And I'm greedy, 'cause I'm so greedy, 'cause I'm so. I ain't talking money, I'm just physically obsessed. And I'm greedy.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.